Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sevilay Henkoğlu.
Evet, Beşiktaş.
Erdoğan'ın annesiyim.
Evet.
Beşiktaş Kulübü ile tanışalı yedi ay oldu. Daha yeniyiz yani.
Bu süreçte neler yaşadınız yedi ayda?
Çok güzel etkinliklerimiz oldu. Güzel şeyler yaşadık. Oğlum da çok seviyor. Severek geliyor her gün.
Evet, bugünkü etkinlik e, siz bayanlar arasında oynadınız, anneler arasında nasıl geçti?
Evet, bu ikinci etkinliğimiz. Bugünkü biraz daha iyiydi. Birincisi çok <laughs> amatördü. İkincisinde ustalaştık. Üçüncü de herhalde lige falan çıkarız. Çok güzel bir etkinlikti. Hem herkes birbiriyle kaynaşıyor. Çocuklarımız da kaynaşıyor. Biz de. Böyle güzel bir sosyal aktivite.
Devam etmesini ister misiniz bu tür etkinliklerin?
Evet, devam etmesini isteriz. Geleneksel hale getirdik zaten. İnşallah devam edecek.
Evet, sen ne söylemek istersin?
Ee, <laughs> Beşiktaş'a geldiğimden beri çok mutluyum. Ferdi hocamı da çok seviyorum.
İlerideki hedefin ne senin?
Futbolcu olmak
Örnek aldığın futbolcu var mı?
var. Ronaldo.
Peki, başarılar.